Arkadaşlar hepinize merhaba. Gecenin Sesi kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce bu videoya bir like, bir de yorum atarsanız çok sevinirim. O zaman videomuza geçelim. Dostlarım, size söylediğim gibi bilgisayar kamerası, yani kamera tanıtımı yapacağım demiştim. Ve arkadaşlar o gün bugün oluyor. Ve ben size kamera tanıtımı yapacağım. Arkadaşlar kamera şu an bunun içinde değil. Nereden aldın diye sorarsanız arkadaşlar direkt söyleyeyim onun cevabını. Trendyol arkadaşlar. Herkesin bildiği, YouTube videolarında, reklamlarda çıktığı ya da çıkmadığı, yani illaki görmüşsünüzdür. Televizyon reklamlarında da çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ilk baştan söyleyeyim, almanızı tercih ederim. Bu arada arkadaşlar kulaklığımın da niteliklerini tanıtacağım. Şimdi arkadaşlar kamera böyle bir kamera. Şu an benim buramda, size şöyle gösterebilirim. Oraya ayarladığımız için arkadaşlar şöyle bilgisayarımın arkasını ayarladığımız için, yani şurada gördüğünüz gibi arkadaş istediğiniz tarafa yapabilirsiniz ve ayrıca mikrofon da var. Bunu da kullanabilirsiniz ama arkadaşlar gereğiniz olmadığı zaman mesela mikrofonunuz başka mikrofon da var. Mesela arkadaşlar ben bunu mikrofon olarak kullanıyorum. Çünkü o uzakta kaldığı için. Şimdi arkadaşlar özellikleri gördüğünüz gibi aynı şöyle canlı derslerde kullanabileceğiniz bir güzel bir alet almanızı tercih ederim. Arkadaşlar şimdi özelliklerini bahsedeceğim. CMOS Chip Type Color CMOS Image Sensor. Arkadaşlar bu ne demek? Yani görüntü amaçlı şeyleri daha iyi görmek, yani görüntüsü iyi. High Resolve Power 640, yani bu da görüntü yaklaşımı ve uzaklaşımı, bunun ayarlarından yapabilirsiniz diyor. Burada daha bir sürü şeyi var arkadaşlar. Sonra arkadaşlar mikrofonu var. Bir de bu kulaklıkların arkadaşlar flash'ı. Benim en sevdiğim yok flash arkadaşlar. Bu arada bir aydınlanma geldi derseniz şey oldu çünkü bilgisayar açıldı. Arkadaşlar mesela videonuzda ışık yok. Bunu yakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın bunu kapatayım. Yüzüm bir şey gözüktü değil mi? Yüzüme doğru gördüğünüz gibi arkadaşlar aydınlatma var. Flash yani. Bu bulunuyor arkadaşlar bir adet. Bir adet de mikrofonu ve böyle kabloları çıkıyor arkadaşlar. Bu kabloları kasaya nasıl takarsınız? Nerede yeri varsa oraya takarsınız ama bazı yerlerinde çalışmayabilir çünkü yanlış yerlere takmış ihtimali olabilir. Bu arada arkadaşlar kanalımıza destek olmak için arkadaşlar 2-3 kişi abone olsa bile bizi çok mutlu eder. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu videom bu kadardı. Hoşçakalın.